Herkese selamlar. Bugün yanımızda Ümit var. Amazon Dropshipping'de bir milyon dolar bandında ciro yaptı. Ümit hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkürler Mert abi, sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Nasıl keyifler?
Çok şükür her şey yolunda abi.
Bu arada gerçekten e, çok mutluyum. E, neden arkadaşlar çok mutluyum ve bugün çok heyecanlıyım? Çünkü Ümit, biz iki üç sene önce Ümit'le tanıştık. Ümit aslında o zamanlar private label ile ilgili işler yapacaktı ve bir takım bir şeyler de yapıyor. Hatta size bu videoda Ümit'in yaptığı dropshipping ile alakalı bir aplikasyonu da özel olarak anlatacağız. Çok kısa bir şekilde çünkü daha yazılım e, çıkmadı. E, ilk önce Ümit'i size tanıtırken Ümit, bu işlere nasıl başladın, nasıl yaptın birazcık izleyenlerimize anlatır mısın?
Evet, e, merhaba. Benim e, ilk çalışma hayatımdan başlayacak olursak eğer, ben ilk çalışma hayatım e, pazarlama sektöründe, teknomarketlerde pazarlama sektöründe iş hayatım başladı. Daha sonra da kendimi e, dijital alanda, dijital pazarlama sektöründe geliştirme gereği duydum. Ve Amazon'u keşfettim. Amazon'da satış yapabileceğimi düşündüm. Süreç böyle başladı.
Senle ilk tanıştığımızda üç dört sene önce sen o zaman Amazon'da private label yapmak üzere.
Evet. Aslında ilk hedefim oydu. Yani hiç drop, dropshipping ya da arbitraj e, iş modellerine yönelmeyi düşünmüyordum. O zamanlar ilk başlarda private label, kendi markamla private label yapmayı düşünüyordum. Yani başarılı olabilmek için o alanda ciddi bir sermaye gereksinimi olabileceğini düşündüm. Yani orada başarıya ulaşabilmemiz için orada e, sermaye gereksinimi oldu. E, bu sermayeyi de e, sağlamak için e, öncelikle dropshipping ve arbitraj iş modellerine yöneldim.
Bu aslında o dropshipping ve arbitrajda yaptığın bu iş sana Amazon'u çok iyi tanıtmış olmalı. Yani şu anda sen hani bir anda private label yapacağına aslında dropshipping ve arbitraj yaparak bu işi yaptın.
Tanıttı, evet.
Yani sen arbitrajı çok iyi, dropshipping çok iyi biliyorsun. Private label sana aslında bir nevi kolay gelecek. Çünkü sen Amazon'un bütün reflekslerini aslında artık tanıyor oldun, değil mi?
Evet. Yani orada zaten arbitraj yaparken de, dropshipping yaparken de başkalarının markasını satıyorsun. Yani burada onu zaten satışını yaparken de her zaman e, ihlal durumları olabiliyor. Mesela Amazon'a e, marka sahibi e, bildiri yaptığı zaman, o ben o listede bulunduğum zaman bildiri yaptığım zaman bir ihlal oluyor ve benim Amazon hesap sağlığımı etkileyebiliyor. Bunlar da can sıkıcı durumlar olabiliyor. Yani Amazon'da satış yaptığın zaman, ihlal yediğin zaman hesap sağlığını etkilediği için can sıkıcı durumlar oluyor. Ama kendi markam olmuş olsaydı böyle bir durumlarla karşılaşmıyorsun.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim. Biraz önce de seninle konuştuk. İşi doğru yaptığın zaman ne suspend yaşıyorsun,
Evet.
İşi, evet.
Ne başka saçma şeyler yaşıyorsun. Tamamıyla işine odaklanıyorsun. Birazcık dropshipping tarafında hani insanlar çok fazla suspension veya gibi gibi şeylerden korkuyor ya.
Evet.
İnan biz gerçekten hiç problem yaşamadık bu anlamda.
Evet.
Çünkü neden? Bir işi yaparken çok adam akıllı yapıyoruz.
Evet.
Dropshipping adam akıllı yapacak kişi de Amerika'da şirket kurup bu işi bu şirketin üzerine yaptığı zaman zaten algoritma onu daha da ileriye taşıyor.
Evet. Evet.
Çünkü güvenilir buluyor.
Evet. Yani şöyle e, sadece dropshipping yapmak bir hesapta çok sağlıklı değil zaten. Yani orada bir arbitraj yapmak, yani bir prime satıcı konumuna gelmek de önemli.
Arbitrajla ısındırmak. Ben hep öyle diyorum.
Evet.
Arbitrajla biraz bunu ısındır.
Evet.
Amazon'un deposuna biraz bir şeyler sok çıkar ki dropshipping tarafında gerçekten doğru bir şekilde algoritmasını seni ilerlesin.
Evet. Evet. Evet.
Amazon'un biraz seni tanıması lazım.
Evet. Evet, aynen. Yani burada bir feedbackler de önemli. Yani arbitraj tarafında e, ilk başlarda başlangıç yapıp belli bir feedback aldıktan sonra yani drop dropshipping'i de kademeli olarak yapılabilir. Ama hani drop tarafında bir anda böyle elli bin ya da yüz bin adet ürün basmak, listelemek doğru olacağını sanmıyorum.
E, algoritma kesinlikle size zaten onun iznini ilk başta vermeyecektir. Her zaman dropshipping yaparken veya private label yaparken Amazon gibi bir pazar yerinde şunu iyi bilin. altı ile dokuz ay arası bu platform size askerlik yaptırmadan sizi üstlere taşımaz. Çünkü onların sizi birazcık tanıması lazım. Bu çok çok önemli. Ve Ümit'e şöyle güzel bir soru soralım. Ümit, sermaye yapın nasıldı, nasıl başladın? Orada birazcık bize tam başlarken paradan bahset. Çünkü sen başarılı bir satıcısın.
Evet.
Çok büyük sermaye de bağlamadan buralara ulaştın.
Evet. Evet. Ee, yani sermaye ilk başlarda kısıtlı bir sermaye ile başlangıç yaptık. Ee, sonra yani gelen satış adetlerine göre sermaye gereksinimimiz doğdu tabii ki. Ee, buralardan tabii ki e, yatırımcılardan ya da eski ortaklarımdan destek aldım. Hani bu süreçte sermayemi büyüttüm. Yani sermaye büyütme gerektiği olduğu zaman e, yatırımcılarımdan destek aldım.
Peki iş modelini neden özellikle dropshipping yaptın? Amazon'un dışında hiç dropshipping yaptın mı?
Ee, yani aslında şöyle, yani drop, dropshipping'e de e, direkt global olarak e, ben ara depolu çalışıyorum.
O tarafı nasıldı?
Yani ürünlerimi ilk önce ara depoya çekiyorum.
Hangi pazarlarda varsın?
Ben Kanada ve İngiltere pazarlarında varım şu an. Yani aslında birçok Avrupa ülkesinde K D V kayıt numaram var hazır. Oralarda ticaret yapabilirim.
İngiltere'de satıyorsun, İngiltere'de şirketin var.
İngiltere'de V A T numaram var.
Kanada'da satıyorsun, Kanada'da bir...
Evet. Kanada'da tabii Kanada'da da bir V A T numaramız var. Ee, ve İngiltere'de bir V A T numaramız var. Ee, Amerika'da satış yapmıyorum, evet.
Amerika'da satmıyorsun.
Peki Ümit, benim özellikle çok merak ettiğim, siz müthiş bir aplikasyon çıkartıyorsunuz.
Evet.
Dropshippingçilerin ve arbitrajcıların acayip kullanacağı.
Evet. Evet.
Burada senden böyle bir iki tane, ben böyle çok soruyorum, bazı şeyler biliyorum ama izleyenlerimizin, E İhracat Türkiye ailesinin de böyle biraz bilmesi ve heyecanlanması açısından bize böyle bir iki tane kimsede olmayan ama bu aplikasyonda olan bir iki tane ipucu ver bize.
Evet. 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 Ee, şöyle yani bizim burada yani yazılım çalışmasında aslında biraz yavaş ilerliyoruz. Çünkü bunun bir temel, temeli var. Bunun temelini hazırlamak için aslında yavaş ilerliyoruz. Ee, biz şu an Amazon'da mining yapıyoruz. Veri madenciliği yapıyoruz. Amazon nokta com ve Amazon Kanada hedef mağazaları, İngiltere olsun, Kanada olsun, Meksika olsun. Ee, bu pazar yerlerindeki ilk önce veri madenciliğini yapıyoruz.
Yani peki veri madenciliği, burada ben şunu mu anlıyorum?
Bunun temeli, evet, evet.
Satış yapacağım doğru listeleri alıyorum ve on, o listelerle farklı pazar yerlerinde avantajlı bir şekilde satış yapıyorum.
Evet. Evet. Evet, yani ürünlerdeki, yani com'daki asinin, ürünün e, fiyatı ve aynı asin Kanada'da ne kadar listeleniyor. Bu aradaki karlılıkları hesaplayacağız. E, bir de yani mesela ürünlerdeki ortalama satışlar, e, ratingsleri, ortalama satışlarını, maden, bunları, bu verileri toplamamız gerekiyor. Ve onları e, bir liste olarak e, yani yazılımı artık piyasaya sunacağımız zaman insanlara doğru listeler, doğru, doğru asinler, karlı asinler sunmak istiyoruz.
Peki bir de e, sana şunu sormak istiyorum. Konu aplikasyondan açıldı ama sen bu işe başladığında,
Evet. Evet.
bu işe başladın ve şu anda bu işi yapıyorsun. Yani bizim izleyenlerimize öyle ipuçları söyle ki onlar da birer Ümit Erdoğan olabilsinler.
Evet.
Bize de ki benim stratejim, taktiğim, tekniğim bu. Ben bunu böyle yapıyorum, para kazanıyorum. Böyle tam kameraya bakarak böyle bunu öyle bir söyle ki senden feyz alsın insanlar. Çünkü benim biliyorsun ki en istediğim şey insanların ihracat yapması, globalde ticaret yapması, dolar kazanması ve pasif gelir sağlamaları.
Evet. Evet.
Ve gençlerin hepsinin bu tip işlere doğru gitmesi.
Evet.
Dijital bir ortam, dijital bir ticaret ortamı olması Türkiye'de benim en büyük hayalim. Çünkü sen de Çin'den biliyorsun, Amerika'dan, İngiltere'den biliyorsun. Bu sayede inanılmaz bir zenginlik oluştu oralarda.
Doğru.
Benim de amacım Türkiye'de gerçekten bu hub'ın oluşması. Öyle böyle üç beş tane çok özel senden taktik istiyorum.
Evet. Yani öncelikle ben bu yani bu sürece başlamadan önce e, Çok bir bilgi arayışına girdim.
Kameraya bakarak bize öğret.
Yani kendimi donatmak için, bu işte başarılı olmak için öncelikle bilgi gerekiyordu. Ya bu bilgiye zaten ulaşmak çok kolay. Yani öncelikle bu, bu işte meraklı olmak gerekiyor. Yani bilgiyi nereden alabilirsin? YouTube'da zaten birçok içerik var. Udemy'de birçok içerik var. Eğitim veren şirketler var. Yani buralardan kendini ilk başta bir eğitimle kendini donatman gerekiyor. Yani burada zaten en büyük zenginlik bu. Yani sermaye, asıl sermaye zaten bilgi olduğunu düşünüyorum. Yani bilgi olduğu zaman yani nerede nasıl hareket edebileceğini bildiğin zaman zaten başarı, başarıya ulaşabiliyorsun. Para sonraki iş. Yani ne yapacağını bilmek yeterli zaten. Neyi nasıl doğru yapabileceğini bilmek yeterli olacağını düşünüyorum. E, para sonraki aşamada olan bir şey. Yani sermaye sonraki aşamada.
Peki sence hazır böyle dijital ortam demişken ben böyle heyecanlandım, e, dijital ortam, gençler dolar kazansın falan.
Evet. Evet.
Çünkü gerçekten hak ediyoruz.
Evet.
Çok güzel bir gençlik var Türkiye'de.
Hı hı.
Onların en iyisine layık olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlar ne kadar iyi olursa biz biz bir zaman sonra o kadar iyi oluruz. O kadar ülke refah içerisinde olur.
Evet. Evet.
Biraz önce de seninle konuştuk. Sence Türkiye'de ne eksik, ne olmalı?
Yani Türkiye'de ne eksik? Türkiye'de e, yani şöyle, Türkiye'de çok ciddi üreticiler var. E, yani aslında biz e, Çin nasıl dünyanın en büyük ekonomisi haline gelmişse eğer, bunun belli başlı şeyleri var. Mesela Alibaba'dan bir örnek verebiliriz. Yani Çin, Çin'in e, dünyanın en büyük ekonomi, ekonomisi olmasına katkı sağlayacak etkenlerden birisi bence Alibaba. Türkiye'de de bunu düşüneceğimiz zaman e, bence Alibaba gibi bir platform gerekiyor. Yani üreticileri bir platformda buluşturup e, o üreticilerin ürünlerini dünyaya rahat sunabilmesi için, pazarlayabilmesi için Ali, Alibaba e, benzeri bir platform gerektiğini düşünüyorum ben. Ve yani Türkiye olarak da e, burada buraya bir önem vermeleri gerekiyor bence yani.
Tabii aslında ben Çin'de iki bin iki bin bir senesinde Alibaba'yı gördüğümde Çinliler Alibaba'yı Çinlilere öğretiyorlardı.
Evet.
Nasıl daha aktif kullanmaları anlamında.
Evet. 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 Yani bunu devlet de aynı zamanda katkı sağlaması gerekiyor.
Kesinlikle bir devlet bir devlet politikası. iki bin on dokuzda ben tekrardan Çin'e gittim. Çinliler hala imalatçılara Alibaba'yı öğretiyordu. Burada şuna gelmek istiyorum. Gerçekten eğer imalatçın öncü web sitesini, toptan web sitesini ne kadar iyi bilip ne kadar aktif kullanırsa ve herkes bir platformu kullanırsa, bu devletin de olabilir, özel sektörden birinin de olabilir ve bu anlamda çok da başarılı projeler duyuyorum ben. Bir tane çok kilit büyük bir proje olursa ve o bütün imalatçılara ve bütün ihracatçılara bunu öğretirse gerçekten Türkiye'nin çok önemli bir gücü olur bu ve bence çok da güzel yerlere gelecek diye inanıyorum.
Ümit, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir konuşma oldu.
Rica ederim. Evet.
Umarım
Ben çok teşekkür ederim beni burada ağırladığınız için.
rica ederiz. Her zaman burası, bu ofis senin ofisin.
Evet. Evet, teşekkürler.
İstediğin zaman buraya gelebilirsin. Seni de çok özlüyoruz.
Teşekkürler. Sağ olasın, teşekkürler.
Bu video ile alakalı yapacağınız bütün yorumlara da gerek Ümit'e sorarak da hepsine yorumlara cevaplar yazacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol.
Bay bay.